Hadi yeter artık Aa, gidelim. Şiş, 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 hayır hayır dur. Ne yapıyorsun? Daraldım. Bir an önce eve gitmek için sabırsızlanıyorum. Ayşe abicim tamam amcam bir gelsin önce. Hı? Evet gelir şimdi dur. Bak geldi galiba. Geldi hadi. Evet. Canım nasıl hissediyorsun kendini? İyiyim çok iyi hissediyorum. Bir an önce eve gitmek için sabırsızlanıyorum. Senin hazırladığın bebek odasını görmek istiyorum. Geçmiş olsun Ayşe. Teşekkür ederim. Oğlum. Konakta yemekler hazır. Ailece bir masanın etrafına toplanmayalı çok oldu. Çok teşekkür ederiz Azade Hanım. Ama biz önce eve gideceğiz Ferit'le. Ferit Sinan abiyle birlikte bebek odası hazırladı. Azade Hanım görseniz o kadar güzel oldu ki. Yani görmek için çok sabırsızlanıyorum. Bana da telefonda gösterdiler. Evet canımın içi. Eve yine gidersiniz. Acele etme. Bak Azade doğru söylüyor. Hı? Önce eve gelin. Ayşe, lütfen beni kırma kızım. Hep birlikte yemeğimizi yeriz. Ondan sonra evinize gidersiniz. Peki tamam o zaman. Önce yemeğe gelelim. Hem bebeğimiz de aileyle birlikte büyüyecek sonuçta. Şimdiden kalabalık sofralara alışsın istiyorum. Ayşe, aslında bak... <Gülüyor> Ferit. <Gülüyor> aslında ne? Hadi hep birlikte konağa gidelim. Hadi. Aslında ben gideyim çıkış işlemlerini yapayım. Onu halledeyim. Temiz kıyafet getirdim evden. Siz daha şeyi giydirir, hazırlarsınız. Dışarıda buluşuruz. Hadi oğlum. Tamam. Yine ne oluyor Ferit? Ne, ne lan bu? Ha? Ne lan bu ne? Kim lan bu? Cevap ver. Bakayım. Kim bu? Çıkaramadım. Anlar ya. Ben sana şimdi bir çakacağım. Ağzını burnunu kıracağım lan. Bana bak doktor. Kimsin lan sen? Ne geziyor lan Ayşe'nin fotoğrafları sende? He? Kimsin lan? Cevap ver bana. Bir dakika. Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? Niye kavga ediyorsunuz? Yok hayatım. Ne kavgası? Olur mu öyle şey? Ee, ufak bir yanlış anlaşılma oldu. Çözdük. Yanlış anlaşılma mı? Az önce elin yakasındaydı. Ya biri bana açıklayabilir mi niye kavga ettiğinizi? Hayatım sen niye ayaklandın ya? Bir şey yok diyorum. Bir sıkıntı yok. Ne imzalayacaktın? Ne verecektim ona? Hocam biraz sabırsız da bu belgelerle ilgili biraz beklettim. Gerildi herhalde. Şunu imzalayayım da seni taburcu edelim. İyi misin? İyiyim ben. İdare. Taburcu olabilirsin. Geçmiş olsun. İdare konuşacağız seninle. Sana da geçmiş olsun. O ferit... Sana gerçekten inanamıyorum ya. Adam beni kurtardı. Hayatımı kurtardı. Senin yaptığın şeyi bu. <laughs> sen sen